Merhabalar, Matematik Burada kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik çekimleri devam ediyor biliyorsunuz. Aynı zamanda geometri çekimlerine de başlamıştık. Üçgen, üçgenin alanı, üçgenin çeşitleri, üçgende benzerlik, e, özel üçgenler gibi bu konuları hallettik. Şimdi onun arkasına bir de e, Mat ikide, yani Mat iki dediğimiz yer aslında A Y T dediğimiz yerde rahat edin diye biz size analitik geometri yaptık. Şimdi de yeni konumuz çokgenler. Hem T Y T hem A Y T konusu. Çokgenlerin içinde ne göreceğiz? Düzgün çokgen, e, çokgenler, düzgün çokgenler, düzgün çokgenlerin içinde beşgen, altıgen. Bunun dışında düzgün özel çokgenlere geçeceğiz. Bunlarda da paralelkenar, deltoid, eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare ve en son yamuk diyeceğiz. Çokgenler konusunu bu şekilde kapatacağız. Bunu da iki bölümde yapmayı düşünüyorum inşallah. Şimdi çokgenler. Arkadaşlar bunu üçgenlerin başında da söylemiştim. Tüm çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı üç yüz altmıştı. Hatta üçgenin iç açılar toplamını buradan getirmiştik. Şimdi beşgen, yedigen, ongen, otuzgen, kırkgen, elligen hiç fark etmiyor. Hepsinin dış açılarının ölçülerinin toplamı üç yüz altmıştır diyeceğiz. Net bir bilgidir. Devam ediyorum. Bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çizilebilir. Köşegen dediğimiz şey neydi? Bir köşe bir köşeden şöyle birleştirecek ya da şu ya da şöyle ya da şöyle gidebiliyordu. Yani köşeleri birbirine birleştiren uzunluğa köşegen diyorduk. En kenarlı, şöyle başına yazalım. En kenarlı. Yani kaç kenar? Beşgen olsun, altıgen olsun gibi düşünebilirsiniz. N eksi üç tane köşegen çizilebilirmiş. Bu çizdiğim köşegenler n eksi iki tane üçgensel bölge. Şimdi basit bir örnekmiş gibi göstereyim. Şöyle bir dörtgen. Kaç tane üç köşegen çizilebiliyormuş? dört eksi üçten bak bir tane köşegen çizebiliyoruz. Ya da şu çizebilir. İkisi de aynı sonuçta. Devam ediyorum. Bu köşegenler n eksi iki tane. Bak iki tane üçgensel bölgeye ayırır. Mevzu bu aslında. İç açıları ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen. Yani bu da şöyle düşünün. dört kenar vardı. dört eksi iki iki. iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Dörtgenin iç açılar toplamı da üç yüz altmış diyebiliyormuşuz. Dış açılar toplamı da üç yüz altmıştı. Toplam köşegen sayısı ise az önce demiştim ki bu bir köşegen buradan da çizilebilirdi. Bunların tamamını sorarsa o da n çarpı n eksi üç bölü iki. Aslında bu n eksi üç köşegen sayısı. Kaç tane kenar var? N tane çarptım. Bu ikiye bölme sebebim, şimdi bu köşeden bunu çizebiliyorsun, bu köşeden de bunu çizebiliyorsun. E, İkisi de aynı köşegenden geldiği için diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Sadece bunlarla alakalı basit iki tane örnek vermişim. Demişim ki köşegen sayısı kenar sayısının altı katı. Kenar sayısı bak. Kenar sayısı N diyelim. Köşegen sayısı ne olur arkadaşlar? Köşegen sayısı diyor. Bakın toplam bir köşegen sayısını söylüyor. Bir kenardan çıkan demiyor. Köşegen sayısı n çarpı n eksi üç bölü iki idi. Bu da köşegen sayısı. Peki köşegen sayısı kenar sayısının altı katı olan, yani n çarpı n eksi üç bölü iki eşitmiş kenar sayısının altı katına. Buradan içler dışlar çarpımı yaparım. N kare eksi üç n eşittir on iki n. At bir tarafa, n kare dediğim şey on beş n. N dediğim şey ya sıfırdır ya da on beştir. Çarpanları ayırma konusu zaten. N dediğim şey on beş o zaman. Haliyle bana neyi soruyor? Köşegen sayısı. E, getir yerine yaz diyor. Yani on beş çarpı on iki bölü ikiyi soruyor bize. Umarım anlaşılmıştır. Buradan altı çarpı on beş diyerek bulabiliriz. Devam ediyorum bir başka soru. İç açıları yüz kırk, yüz otuz, yüz yirmi ve n olan çokgen. Tamam. on tane açısı olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Diğer bütün açılarının tamamı n'miş. Hepsi birbirine eşit. Şimdi şu bir, şu iki, şu üç. Demek ki yedi tane de n varmış arkadaşlar. Ama ben bunlardan yola çıkamam. Niye? İç açılar toplamını da biliyorum. Tamam, on açısı olduğu için n eksi iki çarpı yüz seksenden de gidebilirim. Ya da dış açılardan. Bunun dış açısı kırk. Bunun dış açısı evet elli. Bunun dış açısı da altmış. Diğerlerinin her birinin n'se yüz seksen eksi n dış açısıdır. Kaç tane? yedi tane. Ve bunların toplamı üç yüz altmış olacak. İşte bu kadar basit. Buradan n'i rahatlıkla çekebiliriz. Düzenlersem yüz elli artı yüz seksen eksi n çarpı yedi eşittir üç yüz altmış diyor. Şunu düzenleyelim. yüz elli artı yüz seksen çarpı yedi eksi yedi n eşittir üç yüz altmış. Hepsini bir tarafa toplayabiliriz arkadaşlar. Yani bunu karşıya atarak yüz elli burada. yüz seksen çarpı yedi burada. Eksi üç yüz altmış geldi. Karşıda ne var? yedi n var. Düzenlersek n'i çok rahatlıkla bulabiliriz diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Çok ufak dört işlemleri sizlere bırakıyorum. Düzgün çokgenler demiştim. Arkadaşlar düzgün çokgenlere üçgenle başladık. Biz zaten üçgeni gördük. Eşkenar üçgen. Eşkenar üçgenin olayı neydi? Üç kenarı da birbirine eşit. Açılarının da her biri altmış, altmış, altmış. Bu altmışı nasıl buldum? Dış açı üç yüz altmış değil miydi toplamı? Kaç kenarlı? üçe böldüm. Bir dış açısı ne oldu? yüz yirmi. E, yüz seksenden çıkartırsam bir iç açı ne oldu? altmış. Düzgün dörtgen yani kare diyeceğiz biz buna. Bak bütün kenarları doksan derecelik açılardan oluşuyor. Sebebi şu yine.
Dış açısı üç yüz altmış bölü dört yaptım. Buradan doksan derece dış açısını buldum. yüz seksenden çıkardım iç açı. Bak şunlar dış açıyı veriyor. Şu dışı veriyor. yüz seksenden çıkartırsanız da altmış içi veriyor. Çıkardım doksan içi veriyor. Aynı şeyi düzgün beşgen için yapalım. Bunların her kenarı birbirine eşit. üç yüz altmış bölü beş dedim. Yani yetmiş iki bir dış açıdır. E yüz seksenden çıkartırsan yüz sekizde bir iç açıdır diyebiliriz rahatlıkla. Umarım anlaşılmıştır. Devam edelim. Soru olarak bana vermiş. Demiş ki düzgün bir çokgenmiş bu görüntüdeki şekil. Şu aradaki açının kırk olduğunu söylemiş ve bunun köşegen sayısını soruyor. İlk önce kaç kenarlı onu bulmam gerekiyor benim ya da bir açısını bulmam gerekiyor ki işlem yapabileyim. Bakalım şunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Şu iki köşe, bu da iki köşe. E bunlar köşegendir. Şöyle yapalım. Şuraya A açısı dersem şurası A açısı, şurası A açısı, şurası A açısı. Niye? Bakın köşegen, köşegen, köşeler, köşeler. İki iç açı bir dış açı. Ta üçgenlerin başında anlatmıştık. Yani iki A dediğim şey kırk. A dediğim şey ne oldu? yirmi. Aslında şöyle bir şey çıktı karşımıza. Bakın sadece bir köşesini alıyorum. Şurası yirmi, şurası yirmi, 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 kırk, yüz kırk. Aslında dış açısı neymiş? kırk. Bakın bir dış açısı kırk derece. Yani üç yüz altmış bölü alfa kırk derece dersek ya da şuraya biz n diyelim. N olarak öğrendik köşegen sayısını çünkü köşe sayısını. Buradan n dediğim şey dokuzmuş. Yani dokuzgenmiş arkadaşlar bu. Bana köşegen sayısını soruyor. Köşegen formülü neydi? N eksi üç tane bir tane köşeden çizilen n çarpı n eksi üç bölü iki de toplam köşegen sayısıydı. E dokuzu yerine yazarsam dokuz çarpı altı bölü iki diyerek rahatlıkla yirmi yedi tane köşegen olduğunu bulmuş oluruz. Bu sadece iki tanesi. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Arkadaşlar beşgeni biraz büyüttüm. Yani düzgün beşgeni biraz büyüttüm, buraya getirdim. Şimdi bir kenarı şöyle iki A dedim. O zaman burası da iki A, burası da iki A, burası da iki A, burası da iki A. Bakın çevre dediğim şey ne oldu? beş tane iki A'dan on A oldu. Alan dediğimi bu şekilde bulamıyorum. Alanı parçalamam gerekiyor. Parçalayarak yorum yapabilirim. Burada şöyle bir özelliğim var. Diyor ki beşgende çizdiğin yükseklik, yani tepe açıdan çizdiğin yükseklik iki eş parçaya ayırır. Sebebi de şu arkadaşlar. Şunu şöyle uzattığımda, bunu da buradan uzattığımda aslında bunlar birer köşegen. Köşegenler birbirine eşit olduğu için burada haliyle bak ikizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgende açıortay, diklik, kenarortay yani daki dediğimiz olay burada da geçerli oluyordu.
Açılarına bakacak olursak demiştik ki bir dış açısı yetmiş iki derece, iç açısı yüz sekiz derece. E burada ikizkenar çıktığına göre otuz altı otuz altı parçalayabildim. Bak otuz altı otuz altı parçaladım. E şunlar birbirine eşit olduğuna göre şurası da açıortay oldu üçlü bir şekilde. Burada da yetmiş iki yetmiş ikilik bir tane üçgen çıktı diyoruz. Arkadaşlar şunu da yazabilirim. Şunu da özellikle çiziyorum. Merkezi şurası. Şöyle aldım. Şöyle S, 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 S diye alanlarını yazabilirim. yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki, yetmiş iki diye yazabilirim. Aslında bir merkez açı bir dış açıya eşittir demiş olduk. Devam ediyorum. Aynı şeyler altıgen için de geçerli. İlk önce altıgenin üç yüz altmış bölü altı yaparak bir dış açısını bulduydum. Yani şurası altmış dereceydi. O zaman iç açılar yüz yirmi idi. Arkadaşlar şu buraya paraleldir. Şurası buraya paraleldir. Paralellikleri unutmayalım. Şimdi şuraya gel. Bak A, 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 A ve A dedim. Şimdi şurası yüz yirmi idi. Yani altmış altmış iki eş parça ayırdı. Z'den dolayı burası da altmış altmış. Hepsi için geçerli bu altmış altmışlar. Bakın burada eşkenar çıktı. Aslında bunların her biri neymiş? A'ymış. altı tane eşkenar üçgenden oluşan bir ifade. Ve her birinin alanları da birbirine eşittir diyeceğiz. Şimdi şuradaki özelliği göstermek istiyorum. Burası A'ydı. Buranın tamamı ne oldu o zaman? iki A oldu. Genelde en çok kullanılan özellik budur. Altıgende. Devam ediyorum. Bir tane soru vermişim. Düzgün bir altıgen, yani şunların hepsinin birbirine eşit olduğunu ve bir iç açının yüz yirmi, dış açının altmış olduğunu biliyorum. Şimdi bak bunları kullanarak ne yapabilirim ona bakacağım. Bu arada alan A, K, B. Bakalım. A, K, B. Yani şuranın alanını bana on sekiz kök üç vermiş. Tamam, problem yok. Bana A, B, C, D, F yani tamamının alanını soruyor. Güzel. Sorsun. Çok kolay bir şekilde bulacağız nasıl olsa. Şimdi bakın. Şunu çizdim arkadaşlar. Bu H'tır. Aynı H bak burada da var. Peki bana verdiği üçgen şurasıydı. Bu üçgenin alanı şuraya A, şuraya H dersek A çarpı H bölü iki on sekiz kök üç müymüş? Peki bakın şimdi dikkat edin, dikkat edin. A dediğim şey neydi? Buradaki üçgenden geliyor. H dediğim şey de şurası yüz yirmi olduğuna göre otuz otuz diyebilirim. Aslında A kök üç dediğim şey H eşit. Bak H bulmuş olduk. H yerine A çarpı A kök üç bölü iki on sekiz kök üçü yazdım. Kök üçlerle bir işin yok. Karşıya attım. A kare dediğin şeyi otuz altı, A dediğin şeyi altı bul. Bak bir kenara bulmuş oldum. Şimdi bir tane eşkenar ne demiştim? altı tane eşkenar üçgenden oluşan ifadeydi. Bir eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttü. altı tane olduğuna göre altıgenin alanı olur. E bir kenar ne? altı.
altı çarpı otuz altı kök üç bölü dörtten rahatlıkla elli dört kök üç olduğunu bulabiliriz alanı. Umarım anlaşılmıştır. Yüksekliklerin aynı olduğunu, tabanın aynı olduğundan H ile taban arasındaki ifadeyi de özel üçgen özelliğinden yerine yazdım. A'yı buldum. A'yı bulduktan sonra da alana götürmek zor olmadı. Umarım anlaşılıyordur. Devam ediyorum. Genel dörtgenler arkadaşlar. Dörtgenlerin genel olarak özelliklerine bakıyorum. İç açılar toplamı yüz seksen, dış açılar toplamı üç, pardon özür dilerim. İç açılar toplamı da üç yüz altmış, dış açılar toplamı da üç yüz altmıştır. Bu genel dörtgenler için geçerli. Dikdörtgen, kare, deltoid, paralelkenar hepsi için geçerli veya hiç özelliği olmayan rastgele bir dörtgen için de geçerlidir. İki tane özellik vermişim arkadaşlar şöyle. Şimdi eğer açıortaylar ortada kesişiyor ya da açıortaylar böyle karşılıklı geliyorsa. Bakın karşılıklı geliyor, küçük yeri soruyorsa olmayanları çıkar, hangisi büyük bilmiyorum, böl ikiye. Eğer bu şekilde geliyorsa, üçgen şeklinde oluşturuyorsa buradakileri topla ikiye böl, o da sana aynı açıyı verecek. Bunları örnekleri varsa daha güzel anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, örnekleri de tam olarak karşımızda. Bakın şimdi ifadeye baktım. Şurası yüz derece değil mi? Niye? Çünkü yüz seksen olması gerekiyor tamamı. Formül ne diyordu? Hemen açtınız baktınız formüle. Şu ikisini topla ikiye böl, bu açı gelecekti. Bak x artı iki x artı yirmi bölü iki dediğin şey yüz olacak. İçler dışlar çarpımını vurdum. üç x artı yirmi dediğim şey iki yüz. üç x dediğim şey yüz seksen. X dediğim şey ne oldu arkadaşlar? altmış oldu diyoruz. Evet genç arkadaşlar, bir başka bakın az önceki formülden bir tanesinin örneği. Neydi? Eğer böyle saçma sapan bir şekil çıkartıyorsa şu küçük yer bu ikisinin farkı bölü iki idi. Farkı yani yüz kırk eksi yetmiş, büyükten küçüğü çıkartıyorum mutlakla uğraşmamak için. ikiye böldüm, yetmiş otuz beş mi oldu? Evet. Yani şuradaki yer otuz beşmiş. Ama bana nereyi soruyor? X'i soruyor. O zaman yüz seksen eksi otuz beş diyerek doğru cevabı rahatlıkla bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi genel dörtgenlerde bakın bu genel bir dörtgen. Bir tane köşegen çizmişim. A C yani şurasının tamamı E. Şuranın tamamına da F demişim. Şöyle. Eğer ki, eğer ki arada rastgele bir açı varsa, rastgele bir açı varsa alan E çarpı F çarpı sin alfa bir bölü iki. Bunu üçgenlerde de yapıyorduk hatırlarsanız. Aynı şey geliyor aslında burada da. Niye? Şunları, şu parçayı kesip aşağıya, bu parçayı kesip buraya oluşturuyorum. Yani üçgen oluşturuyorum. Ya da kafanızı karıştırmasın. Köşegenler çarpımı aradaki açının sinüsü bölü iki bana alanı veriyor. Eğer aradaki açı doksan ise da sinüsle bir ihtiyacın yok. Niye? Çünkü sin doksan bir haliyle E çarpı F bölü iki sana direkt alanı veriyormuş diyeceğiz.
Bakın bir tane soru sormuş. Hemen bu özelliğin sorusu. B D'yi on iki vermiş, A C'yi on altı vermiş. Alanı vermiş. Bak normalde alan neydi? bir bölü iki çarpı on iki çarpı on altı çarpı sinüs alfa. Neye eşitmiş? kırk sekiz kök iki. Bir bakalım. Şuradan iki, şuradan sekiz. Devam ediyorum. kırk sekiz, dört, sadeleştirdim iki. iki sin alfa dediğim şey kök ikiymiş arkadaşlar. Her tarafı ikiye bölersem sinüs alfa dediğim şeyi kök iki bölü iki buldum. Burada biraz trigonometrik değerleri bilmemiz gerekiyor. E haliyle sinüsün kök iki bölü iki olduğu açı nedir? kırk beş derecedir diyeceğiz. Umarım anlaşılmıştır. Özellik soru özellik soru şeklinde gitmeye çalışıyorum. Şimdi dörtgenlerde böyle genel özellikler var. Onlara bakalım. Arkadaşlar şöyle bir ifade verildiğinde bakın açıları yazmışım. S bir, S iki, S üç, S dört. Arada şöyle nasıl olsa şu açıyla şu açı, şu da şuna eşit. Burada şunu söylüyor bana, alanları sorduğunda, alanları sorduğunda karşılıklı alanların çarpımları birbirine eşittir. S bir çarpı S üç, S iki çarpı S dört. İşte formülü burası arkadaşlar. Geldim şöyle bir özelliğe. Bunu üçgende de vardı bu tarz bir özellik. Eğer ki dik kesişiyorsa aslında sen şuraya K, L, M, N diyerek Pisagor, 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 Pisagor yaparak dört tane Pisagor'la bunu ispatlayabilirsin. Ya da karşılıklı kareler toplamı birbirine eşit diyebiliriz. Olay bu. Ya da yine böyle bir şekil verdiyse bakın yine bundaki gibi mantık. Karşılıklı ama bu kez toplamlar S bir artı S üç, S iki artı S dörde eşit. Bunlar da bakın tüm alanın dörde bölmesiyle oluşan ifadedir diyoruz. Bir de şöyle bir şekil vermişim. Tamamı, bakın tamamı şu aradaki ifade bunun yarısını oluşturuyor. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir özellik daha karşınıza çıkar mı bilmiyorum ama çıkarsa lap diye yerleştirirsiniz. Şimdi şu L A C'yi yani A L L C olarak ikiye ayırdığında aynı zamanda şuradaki N B N ve N D olarak ikiye ayırdığında, yani şuradaki ifadeler birbirine eşit olduğunda bu şartlarda geçerli sadece. Diyeceğiz ki çevre şuradaki çevresi, bunun çevresi köşegenler toplamı. Yani pardon köşegenler diyorum. Bunun A D artı B C karşılıklı kenarlar toplamını veriyor. Sebebi şu arkadaşlar aslında. Şimdi şurası, şurayı kapatacağım, şurayı kapatacağım. Şöyle bir üçgen oluşturacağım. Bu üçgeni de bunun arkasına yerleştireceğim. Bu ispat boyutu. Ya da dediğim gibi eğer orta nokta oluyorsa bunlar ve bunun çevresini soruyorsa direkt şurası artı şurası diyerek bu işi çözebilirsiniz. Olay bu.
Bir de şöyle bir özelliğim var. Bunun da ispatı aslında Pisagor'dan geliyor. Bunda da şunu yapacağız. Karşılıklı kareler toplamı, karşılıklı kareler toplamı vardı ya. Bir önceki özellik şu. Şuradaki. Bu kez hepsinin karelerini topluyoruz. Bakın hepsinin karelerini topluyoruz. E dediğim şey şu arkadaşlar. F dediğim şey de şu. Yani köşegen dediğimiz ifadeler. Şöyle yazalım isterseniz. A C dediğim şey E. B D dediğim şey de F olsun. Artı dört x kare diyoruz. Zamanında ÖSYM bir tane soru sormuş. O yüzden özellik olarak bizim müfredatımızda var. Ne olur ne olmaz diye biz de göstermiş olalım. Bunlarla alakalı yine birer ikişer tane sorularla devam edelim. Şimdi demiş ki düzgün beşgen. Hop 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 hop. Arkadaşlar bunları kesinlikle ve kesinlikle yerleştirin. Hepsinin birbirine eşit olduğunu. F A B de, F A B de eşkenar. O zaman bunu da yerleştiriyorum. Eşkenar verdiyse altmışı bir kere yazın kesinlikle ve kesinlikle. Düzgün beşgenin bir iç açısının ölçüsü ne dedim? Bunu da hatırlamanız lazım. yüz sekizdi. O zaman buraya kırk sekiz kaldı. Niye? Toplamı yüz seksen olacak. Peki sen şuraya herhangi bir A de, herhangi bir A de. iki A artı kırk sekiz dediğin şey yüz seksen olacak mı? Niye? Bir üçgen var çünkü orada. kırk sekiz at karşıya. iki A dediğin şey kırk sekiz çıkartırsak yüz otuz iki mi oldu? Peki A dediğim şey ne olur o zaman? Hani bunu ikiye bölersek altmış altı. Peki bakın şurası altmış altı derece oldu. E tamamı yüz sekiz olacaktı. Buraya ne kaldı o zaman? yüz sekiz olması için kırk iki kaldı. Bakın x'i kırk iki bulmuş olduk. Bütün olay şunların eşitliğini görebilmekte. Burada da bana alan B F D, B F D yani ortadakinin alanın üç kök üç olduğunu söylemiş. Arkadaşlar burada şunu hatırlamanız lazım. Köşegen, köşegen, köşegen ve eşkenar üçgen çıktı. Eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörttü. Yani üç kök üç vermiş sana. Kök üçlerle bir işin yok. A kare dediğin şey on iki, A dediğin şey iki kök üç. Köklü sayılar, bunları bilmek zorundasınız zaten. Köklü sayılarda sıkıntı yaşıyorsanız geometri bayağı bir çuvallatır size. Şimdi A dediğim şey iki kök üç. Arkadaşlar burada da otuz otuz yüz yirmi üçgeni vardı. Yani iki, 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 iki diyebilirim. Altıgen olduğuna göre çevreyi çok rahatlıkla bulmuş oldum. Olay bu kadar basit gördüğünüz gibi. Devam edelim. Arkadaşlar şimdiki konumuz bu özel, bunlar genel dörtgenler ya da genel çokgenler olarak işledik. Şimdi de özel dörtgenler, özel dediklerimiz kuralları olan, belli şekillerde şartları olan. Yani paralelkenar, eşkenar dörtgen, deltoid kare, dikdörtgen şeklinde gidecek. Bunlar arkasına yamuk vereceğiz. Bunları da şöyle düşünüyorum. En azından bir ikisini işleyelim. Ondan sonra devamında diğer videoda devam ederiz. Paralelkenar.
Arkadaşlar paralel olması gerekiyor. Paralellik şartı neydi? Hiçbir yerde hiçbir şekilde uzayda, Kars'ta, Edirne'de değmeyen, sürtmeyen, kesişmeyen iki tane doğruydu. Biz buna paralel kenar demiştik. Yani hiçbir yerde kavuşamıyordu bunlar. İşte şunlar. Paralel. Aynı şekilde A D ile B C hiçbir yerde hiçbir şekilde kavuşamayacak. Şartım bu. Bu şartlarda birleştiğinde işte sana paralel kenar oluyor. Paralel kenar olabilmesi için bir de açı özelliğim var. Sonuçta sen şuradaki açıların ta geri sar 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 eskiye açılar konusunda paralellerde muz diye bir şey yazmıştık. U kuralı vardı. Yani açıların toplamı yüz seksen. İşte bak U burada. Yani açıların toplamı ne olacak? yüz seksen olacak. Ayrıyetten evet. Yani şöyle yazabilirim. M A artı M D açısı yüz seksen. Aynı şekilde bu taraf için de geçerli. M B açısı, M C açısı yüz seksen. Tabi bunlar karşılıklı da geçerli. Şimdi arkadaşlar diyorum ki A A, B B köşegenler, köşegenler iki eş parça ayırdı. Bak biri burada, biri burada. Biri burada, biri burada. Bu çok önemli. Köşegenin birine E dedim, birine F dedim. Bak A C'ye E demişim, B D'ye F demişim. Özellik şunu söylüyor bana. Diyor ki E kare artı F kare, bunların kareleri eşittir A kare artı B karenin iki katına. Bu eşitlik kuralı. Şimdi devam edelim. Köşegenler dört eşit alana ayırır. Yani S, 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 S diye ayırır. Bu da ikinci bir kuralım. Devam ediyorum. Paralel kenarda alan bulabilmek için alan bulabilmek için iki tane kural yazmışım. Bir, alanın özelliği neydi? Taban çarpı yükseklik bölü iki idi üçgende. Bölü ikiyi kaldır at. Çünkü burada şöyle çizdiğinde mesela iki tane üçgenin var. İşte o bölü iki o yüzden kaldır at diyorum. Yani şunu diyebiliriz. Şöyle S, S ya da şunu deyip S, S diyebiliriz. Demek ki bu kenar bu kenar çarpı aradakinin sinüsü alanı verecek. Evet burada. Taban yükseklik. Bak tabana H dersem yükseklik H A. Tabana B dersem yükseklik H B. O da bana alanı verecek diyoruz. Devam edelim. Paralel kenarda S bir, S üç. Bakın rastgele bir P noktası aldım. Rastgele bir P noktası aldım. Karşılıklı alanlar toplamı. Karşılıklı alanlar toplamı birbirine eşittir. Yani S bir ile S üçün toplamı S iki ile S dördün toplamına eşittir. Ve bunların tamamı tamamı alanın yani paralel kenarın yarısına eşittir diyeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir özellik vermişim. Şöyle görün diye şöyle yapalım.
Bir nokta ve paralelin üzerinde bakın S üç artı S iki S bire eşittir. Niye? Çünkü bunların tabanı, bak buranın tabanı şurası, bunun tabanı burası, e bunun tabanı bu ikisinin toplamı. Olay bu. Yükseklikler eşit olduğuna göre S bir eşittir S iki artı S üç diyebiliriz. Ya da tüm alan paralel kenar, yani A B C'nin alanı yarısı S bir ya da yarısı S iki artı S üç de diyebiliriz. Bak burada da aynı şekilde işte iki eş parça ayırmış, iki eş parça ayırmış, iki eş parça ayırmış gibi yazabiliyoruz. Geliyorum buraya. Burada da şöyle bir özelliğim var arkadaşlar. Bakın iki eş parça ayırdığı yer, iki eş parça ayırdığı yer ve burası üçgen oluşturdu ise bak şuradaki karşılıklı top, karşılıklı şunlar, şunlar bakın birbirine eşit. iki S, iki S yazdım. Buranın iki katıymış. Burası da bunun üç katıymış. Bunun ispatları var. İlerleyen zamanlarda ispat konulu videolar çekeriz. Ama bu gördüğünüz gibi bir özelliktir. Niye? Çünkü tabanlar eşit. Şuradaki tabanların toplamı şuradaki tabanların toplamına eşit olacak. Bunu uzatacağız vesaire vesaire. Ama sizin şu an bilmeniz gereken S üç S, iki S, iki S şeklinde parçalandı. Deltoid'i yazdık. Deltoid dediğimiz şey arkadaşlar. Deltoid dediğimiz şey. Şimdi iki tane eşkenar, özür dilerim, iki tane ikizkenar üçgenin sırt sırta vermiş hali. Bak aşağıda bir eş, ikizkenar üçgen var. İkizkenar, açıortay, diklik, kenarortay. Yukarıda da aynı şekilde aynı bakın ikizkenar var. Kenarortay, açıortay, diklik var. Köşegen yazdım. A C'ye E, B D'ye F dedim. Alan dediğim şey, alan dediğim şey E çarpı F aradaki dik olduğu için, çünkü biraz önce söylemiştik, aradaki açının sinüsü doksanın da sinüsü bir olduğuna göre yazmamıza gerek kalmadı. S ise S, A ise A diyebiliyoruz. Bakın bu özellik de burada geçerli. Hatta bir özellik daha var burada. A kare artı B kare eşittir B kare artı A kare, zaten birbirine eşit olduğunu görmüş oluyorsunuz diyelim. Devam ediyorum. Dik, dörtgen özellikleri verip ondan sonra sorularla gitmek daha mantıklı geliyor. Şimdi dikdörtgen. Dikdörtgen dediğim ifade arkadaşlar bakın doksan derecelik açılarla oluştu. doksan derecelik açılarla oluştu. Çevre dediğim şey iki A iki B'dir. Şöyle yazalım. Çevre iki A artı iki B. Alan dediğim şey sonuçta şurada bir dik üçgen var. Bakın şurada bir dik üçgen var. A çarpı B bölü iki idi. Aynısı burada da var. O zaman A çarpı B bana alanı veriyor. Ya da aradaki açı şeklinde verirse E çarpı F, E çarpı F aradaki açının sinüsü bölü iki de alanı verebiliyor. Bunun gibi bir dünya yazabiliriz. Bakın şu Z'den dolayı gelir. İşte şu Z'den dolayı gelir diye diye devam edebilirim. Nokta Z'den nokta, nokta Z'den nokta.
Devam ettim. Arkadaşlar rastgele bir P noktası aldım. Bu dikdörtgen için geçerli, kare için de geçerli. Rastgele bir P noktası aldım. İçeride de olabilir, dışarıda da olabilir. İçeride de olabilir, dışarıda da olabilir. Bak P A'nın karesi, P C'nin karesi, bunların toplamı P B'nin karesi, P D'nin karesinin toplamına eşittir. Aynı şey burada da geçerli. Bak P A'nın karesi, P C'nin karesi, P B'nin karesi, P D'nin karesi toplamına eşittir diyoruz. Umarım yazdınız. Devam ediyorum. Kare. Karenin arkadaşlar karenin dikdörtgen gibi bütün özellikleri sağladığını söyleyebiliriz. Çevresi dört A, dördü de eşit. Şunlar dik üçgen, şöyle dik üçgen, şöyle dik üçgen, zaten doksan derecelerden oluşuyor. Arkadaşlar ikizkenar dik üçgende A A, A kök iki, E F dediğimiz şey aslında A kök iki eşit. Alan dediğimiz şey de A çarpı A bölü iki diyecektim. Gerek yok. Niye? Çünkü A çarpı A derim. İki tane aynı üçgen. S S, S S diyebilirim. Umarım anlaşılmıştır bunlar. Şimdi bunlarla alakalı birer ikişer özellik